1979 yılında Afganistan Rusya tarafından işgal edildi. Ve Türk milliyetçileri olarak Afganistan'ın işgalini protesto ettik. Yıllar sonra Rusya Afganistan'dan çekildi ama 2001 yılında Afganistan bu sefer de Amerika tarafından işgal edildi. Türk milliyetçileri olarak Afganistan'ın Amerika tarafından işgalini de protesto ettik. Yıllar sonra Amerika'da işgali sonlandırdı, çekildi. Şimdi Afganistan sözde özgür ve Afganistan'da Taliban rejimi var. Dünyaya cehalet, uyuşturucu ve terör ihraç eden Taliban rejimini de protesto ediyoruz. Peki Rusya işgal etti, itiraz ediyoruz. Amerika işgal etti, itiraz ediyoruz. Şimdi Afganistan sözde özgür Taliban rejimi var. Onu da protesto ediyoruz. Ne istiyoruz? İnsana yakışan insanca bir dünya istiyoruz. Atatürk'ün muasır medeniyet olarak ifade ettiği medeni bir dünyada bütün insanlarla dostça, kardeşçe yaşamak istiyoruz. İnsana yakışan bir dünya istiyoruz.